Banyo yaptığınız suyu içebilirsiniz. Evet, içebilirsiniz. Hatta musluktan aynı anda su ve sabunun gelmesi de mümkün. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Günümüzde su dünyanın en kritik kaynaklarından biri haline geldi. 2006 yılında E.C.A ve Serel'in düzenlediği Su Dostu Tasarımlar Yarışması'na katıldım ve iki farklı bakış açısıyla ödül kazandım. İlki akıllı banyo tasarımıydı. Burada amaç banyoda kullanılan her damla suyu geri kazanmaktı. Lavaboda kullandığınız su çift hazneli bir depoda toplanıyor ve filtrelenerek tekrar kullanılabiliyor. Duşta kullandığınız su ise arıtıldıktan sonra klozet haznesine yönlendiriliyor. Üstelik bu su kanalizasyona gitmeden önce mini tribünlerden geçiyor ve kendi elektriğini üretiyor. Yani banyoda tükettiğiniz su hem tekrar kullanılabilir hale geliyor hem de enerjiye dönüşüyor. İkinci projem ise akıllı musluk göz. Burada ise günlük hayattaki en büyük kaybı hedef aldım. Boşa akan su. Musluk bataryasının içine entegre edilen sabun kanalıyla aynı anda hem su hem sabun geliyor. Yani elinizi lavabodan hiç ayırmadan hijyeni sağlıyor. Ayrıca LED ışık sayesinde suyun sıcaklığı farklı renklerle görselleştiriliyor. Hem pratik, hem estetik, hem de çevreci bir çözüm. Benim için tasarım sadece güzel görünen bir obje değil, insanı ve geleceği düşünen bir çözüm olmalı. 2006 yılında aldığım bu ödül bunun en somut kanıtı oldu. Peki siz olsanız su gibi hayati bir kaynağı korumak için nasıl bir tasarım yapardınız?